Size şey soruyor. Sütun indis sayısını soruyor. İşte bu şu demek. Hangi kolondaki değeri arayayım diyor. Hani ben buraya aldım diyor. Tamam, buraya renk olarak aldım diyor. Şu değeri arayacağım diyor. Aşağı doğru gelecek işte H iki, H üç, H beş diye. Bu sefer diyor hangi, hangi kolondaki değeri getiririm? iki diyeceksiniz arkadaşlar. Burası bir oluyor. Referans noktası burası da iki oluyor. Onun için oraya iki yazıyoruz.
Peki e, bu tablo dizininde iki tane seçtik ya hocam.
Hı hı.
Sütun indis sayısında iki alıyoruz.
Tamam.
Eğer tablo dizini üç, yani A'dan C'ye kadar seçmiş olsaydık C'yi seçmemizin hiçbir anlamı kalmayacak.
Hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü sen orada iki diyorsun ya.
Evet.
Burada fazla seçmenin hiçbir anlamı kalmıyor.
Anladım.
Çünkü ikiyi belirtiyorsun. Çünkü sen ikinci kolona git diyorsun. Diğerlerine bakmaz.
Bir alttakini de aynı işlemden yapıyoruz.
Aynen. Şöyle. Şimdi iki, iki, iki anladınız mı? Burada iki önemliydi. İkinci kolon olduğunu anladık değil mi?
Evet.
Hah, gelelim şimdi.
Üçüncü, üçüncü kolonu da alsak fark etmez değil mi?
Üçüncü kolonu da yanına alalım. Tamam. Şimdi üçüncü kolonu göstereceğim şimdi. Oradan düşün.
Ay.
Tamam, bir yazın. Buraya kadar bir yazın.